Petroleum Fuarı ve çok hareketli. Doğru. Yen Bakım Mühendislik ve Danışmanlık olarak siz de fuarın katılımcılar arasındasınız.
Doğru.
Öncelikle fuarı değerlendirmenizi rica edeceğiz.
Teşekkürler. Öncelikle hoş geldiniz diyelim. Biz ikinci kez bu fuara katılım sağlıyoruz. Açıkçası burası benim gibi 25 senedir sektörün içerisinde çalışan biri için bir aile buluşması. Biz yıllar içerisinde çalıştığımız çeşitli firmalarla, oluşturduğumuz ilişkilerle ikinci kez katıldığımız bu fuarda tekrar buluşma şansı bulduk. O yüzden bizim için çok keyifli, çok neşeli geçiyor. Tabii ki ülkenin yaşadığı zorlu zamanlar var ama bu zaman içerisinde de o insanlarla buluşup hem onlara nasıl çözüm bulabileceğimizi hem sektörün geleceğini konuşmaya şansını yakaladığımız bir fuar oldu.
Biraz da Yen markanızdan bahsedebilir misiniz? Neler yapıyorsunuz? Hangi sektörün neresinde Yen?
Tabii ki. Biz aslında 5 sene önce kurulmuş bir firmayız. 5-5,5 yıllık bir firmayız. Bu süre içerisinde yaptığımız işler genel olarak sektörün, akaryakıt ve havacılık sektörünün özellikle ihtiyaç duyduğu tüm çözümleri üretmeye çalışıyoruz. Bunlar içerisinde yer yer ve zaman zaman bakım, onarım hizmetleri olabildiği gibi bazen de teknolojik, inovatif çözümler, sürdürülebilir ihtiyaçları olan çözümleri bulmaya çalışıyoruz. Bu konuda çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Bu anlamda öncelikli olarak akaryakıtla başladığımız dünyada şu anda örneğin akaryakıtın dışında elektrikli araçlarla ilgili de çözümler sunmaya başlayan şirketlerimiz ve organizasyonlarımız olmaya başladı.
Organizasyonun yapısı hangi lokasyonda? Sabiha Gökçen Havalimanı'nda mı? Yeni İstanbul, İstanbul Yeni Havalimanı'nda mı?
Bizim ana merkezimiz AÇM dediğimiz arıza çözüm merkezimiz İstanbul Havalimanı'nda yaklaşık 1000 metrekarelik bir alana sahip bir merkezimiz var. Ama bununla birlikte şu anda Ankara'da ve devam eden çalışmalarla İzmir ve Bodrum'da yeni alanlarda hizmete hazırlık yapıyoruz. Ama 24 tane havalimanında aktif olarak hizmet vermekteyiz. Oralara gezici servislerimizle hizmet sunuyoruz ve tüm bakım ihtiyaçlarını sağlıyoruz.
Yen'in hedefleri nelerdir?
Bizler açıkçası daha sürdürülebilir, yaşanılabilir bir dünya için gerekli olan tüm teknolojik gelişmeleri sektörümüze eklemek, bununla ilgili çalışmaları yapmak ve onları zaman içerisinde sektörümüze sunmaya çalışıyoruz.
Peki ileriki dönemlerde yeni yurt dışındaki havalimanlarında da görebileceğiz mi?
Şu anda bununla ilgili görüşmelerimiz devam ediyor. Bizim Türkiye'de hizmet sunduğumuz firmaların dışında özellikle Türkiye Cumhuriyetler'de çok ciddi bir hedef kitlemiz var. Onlarla görüşmelerimiz devam ediyor. Gürcistan, Azerbaycan bunların arasında yer alıyor. Kıbrıs zaten yavru vatan ve bizler için en yakın zaman içerisinde hizmete başlayacağımız. Şu anda hizmet veriyoruz ama Orada da bir hizmet kurulumu yapacağımız bir alan olarak görülüyor. Zaman içerisinde amacımız elektrikli araçlarla ilgili olarak da tüm Avrupa bölgesinde hizmet vermek.
Bu arada ne tür talepler aldınız?
Fuar aslında genelde çok kalabalık geçiyor. Bizim bayi organizasyonlarından şirketlerin ileride yapabileceği, ihtiyaç duyabilecekleri çeşitli farklı teknik çözümler için taleplerle geliyorlar. Ama onun ötesinde dediğimiz gibi tanıdığımız insanları, bildiğimiz sektördeki insanlarla bir araya gelmek için çok iyi bir fırsat oluyor. Biz ayrıca burada tüm firmaların, tüm sektörün ihtiyacı olan, daha ileride ihtiyacı olabilecek her türlü servisi de burada öğrenebiliyoruz. Onlarla konuşarak, onlarla bir iletişim kurarak ileride önümüzdeki stratejilerimizi belirleme şansımız oluyor.
Fuarda değerli vaktinizi ayırdınız. Çok da yoğunsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Bizim sormak istediklerimiz bu kadar. Sizin son olarak aktarmak istedikleriniz var mı?
Açıkçası 2023 bizler için biraz hüzünlü başladı ülkemiz için. Fakat biz bu yaraları beraberce sarabileceğimize inanıyoruz. O bölgeyle ilgili yaptığımız çalışmaların ötesinde de bundan sonra, çünkü havalimanları da çok etkilendi burada biliyorsunuz. Özellikle Hatay Havalimanı etkilendi. O bölgelerde yaptığımız çalışmalarla öncelikle oraya destek verdik. Bundan sonra da ülkemizin daha ileriye gitmesi için havacılık sektörü başta olmak üzere tüm çalışmalarımıza devam edeceğiz.